Evet, sıradaki yarışmacımız gelsin gelsin kim gelsin. Şimdi üst üste olacak ama biraz çarpılacağız. Su kuşum podyumda. Geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Ben iyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, bomba gibiyim.
Evet, fark ettik onu. Nereye gidiyorsun su kuşum?
Ben saat 6 civarları.
Tam saat önemli.
Evet, saat 6 civarları kızlarla buluşup birazcık böyle bir şeyler içeceğiz ve yemek yiyeceğiz. Sonrasında evlerimize dağılacağız.
Bu kadar.
Evet.
Peki gel bakalım.
Teşekkürler.
Sema ile başlayalım.
Acaba içinde düz siyah bir renk mi giyseydin içine acaba? Yani
Şimdi şöyle, saat 6'da gideceğim için birazcık spor yapmak istedim.
Siyah renk.
Neden diye sorarsanız eğer, bu biliyorsunuz ki deri buraya kadar çıkıyor. Altındaki tenden ince siyah çorap. Üstümü birazcık daha hafifleştirmek istediğim için aslında spor şık.
Sporlaştırmaya.
Evet.
ceketin ama zaten spor değil mi zaten? Spor bir ceket o.
Hangisi? Bu mu spor olduğunu düşünüyorsun?
Evet, o spor bir ceket.
Peki bu olsaydı, burası siyah olsaydı, bu da siyah olsaydı, bu da siyah olsaydı. Ne yapayım ben öyle yani saat 6'da çıkmışım, bir fotoğraf çekinirim. Birazcık hep siyah siyah oluyoruz ya, birazcık da beyaz
Evet. Renk olarak böyle geçiş olarak ben çok beğenemedim.
geçiş.
Evet, yani o geçişi, renk geçişlerini sevemedim oradaki. Yani beni bir tek kazan rahatsız etti. Yoksa güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim canım.
Beğendim seni ben.
Sadece ben balıkçı yaka bir kazak isterdim içinde. Rengini ben bu arada beğendim. Renk okey ama balıkçı yaka kazak sanki o içindeki detaya daha uyumlu olurdu.
Ha, şöyle mi?
Balıkçı yaka.
Balıkçı balıkçı.
Ha, tamam, tamam anladım. Hayır, bu yani değil yani değil mi? Balıkçı biliyorum canım, böyle geliyor.
O omuz detayı mesela onu çıkardığında çok güzel duruyor.
<laughs> Şöyle mi diye soruyor.
Ama balıkçı yaka kazak olsa üstünde kabana daha uyumlu olabilirdi.
Anladım, teşekkür ederim, sağ ol.
Nadia.
Güzel. Yani onu ters giymeyi beğendim ama böyle seni bir yerde görürsem tarz bir kadın der miyim demem. Yani bir ilgimi çeker misin, çekmezsin.
Neden çekmem mesela?
Çekmezsin ilgimi. Yok.
Mesela neyim çekmez bir kere, onu anlamadım ben.
Yani sıradan görünüyorsun.
Bak diyorsun ki seni gördüğüm zaman ilgimi çekmezsin var, tarz ayrı bir şey, ilgimi çekmezsin. Yani görünmezsin diyorsun. Yani beğenmek, o zaman beğenmiyorsun beni o zaman otomatik olarak. İlk önce beğendim diye başlaman gerekiyor.
Yok, beğeniyorum ama burası stil programı ve en iyi...
Canım benim, o zaman beğeniyorum dememen gerekiyor. Bana aynen şu cümleyi kullanman gerekiyor. Ben seni gördüğüm zaman tarz ayrı bir şey, ben seni gördüğüm zaman ilgimi çekmezdin apayrı bir şey. Gördükten sonra zaten ilgini çekmiş oluyorum orada bu arada.
Nadia'dan suya geliyor. Roberto Toma'dan senden çok var.
Evet, senden çok var. Öyle diyeyim.
Hemen bütün
Yani
Şarkı.
şarkıları bugün.
kötü müsün, büyük bir sıkıntın var, bir çantan çok uyumsuz olmuş, öyle bir şey demiyorum. Öyle bir şey demiyorum. Senden çok var. Bu kadar.
<laughs>
Ben suyun içindeki o giydiği neyse çok beğenmedim. Kabanın içindeki o dokuyu hiç beğenmedim. Bacak boyunu o çizmeler o kadar güzel göstermiş ki şortu çok hoşuma gitti. O kesim inanılmaz hoşuma gitti.
Saçı, makyajı güzel ama çok beğenemedim ya. Yani konsept olarak mı diyeyim?
Konsept olarak ne beklerdin mesela bu kıyafet? Düğüne falan gideyim.
Hazırlıksızsın. Bence çok özensizsin.
Pardon, senden bunu beklemezdim.
Çok özensiz gözüküyorsun.
Sen kafeye genelde böyle güller takıp gittiğin için.
Çok özensiz gözüküyorsun.
Nasıl özensiz olabilirim ya?
Özensiz gözüküyorsun.
İnşallah sen Kutlu'ya falan gidiyorsundur bu halinle.
Çok sıradan gözüküyorsun. Ben her yere gidiyorum, merak etme. Sen rahat ol.
Tamam, çıkınca söyler de sizin bu aranızdaki meseleniz vardı, onu konuşacak mısınız?
Evet, aynen onu konuşacağım.
Skandal.
Buraya
Aa, bir şey demiş ya.
Söyleyeceğiniz bir şey varsa söyleyin.
Ha evet.
ben o çıktığı zaman söylesem diye düşünüyorum. Arada kalıyorum. Çünkü ben konuşmayı çok seviyorum ya.
Karar ver.
Yok yok, söyleyebilirsin.
Peki Ayşegül çıkınca mı konuşacaksın?
Evet, Ayşegül çıktığı zaman konuşmak istiyorum.
Tamam, unutma ama puanlarınızı verebilirsiniz.
Evet.
Bir mi?
Bir şey daha söyleyeceğim.
Evet, bir.
Bir, peki.
Bir veriyorsun ya bana. Senin de puanların bundan sonra burada kırılacak çünkü kural burada bu böyle. Bu arada.
Sen bana 3 verirken oradan da yüksek puan aldım ben.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ama hiç müsaade etmiyorsun ki.
Gerçekten çok komiksin sen ya.
Bak Su, bir
Dinle Su, lütfen.
Bir değil ya, kendine gel gerçekten.
müsaade et. Bence çok kötü görünüyorsun. Aşırı kötü görünüyorsun. Yaratıcıyım deyip arkana o bombayı takıyorsun. Üstündeki paltoyu hiç çıkarmayacakmış gibi davranıyorsun. O kolunu sallasan üstünden düşecek zaten, arkandaki o kötü görüntü ortaya çıkacak. Bunu sana değil. Sana zaten bir veriyorum.
Orada mikrofon olduğu için
Dinle,
Bak sana...
olabilir mi?
dinle, dinle.
Çünkü ben biri hak etmedim.
Dinle, dinle.
Allah'ım ya.
Hak etmedim. Bunlar niye böyleler ya?
Tamam, dinle.
Ben seni tanımıyorum.
Bu. Umarım gittiğiniz gün var ya ben dans edeceğim.
Sen kendini çok iyi tanıtıyorsun.
Kardelen'e neden bir şey demiyorsun?
Bak burada mezdeke öğreneceğim.
Artık lütfen
Kardelen de 3 verdi.
Mezdekeyle dans edeceğim gerçekten.
konuşabilir miyim? Lütfen sözümü kesme. Ben bir kelime ediyorsam sen 100 kelime ediyorsun.
Kardelen de sana 3 verdi. Neden ona bir şey demiyorsun?
Lütfen bana müsaade eder misin Su? Ben bir kelime konuştuysam sen 100 kelime konuştun. Evet, o biri elinde iyi tut.
Yüzüm böyle ya o yüzden.
Burada da sürekli göreceksin. Çünkü gerçekten kötü giyindim bak. Tarzını ayrı verdim. Dediğim gibi onu çıkaracaksın ve çıkardığın arkandaki o kötü görüntü ortaya çıkacak. Çantanı, ayakkabını hiç beğenmedim, çorabını hiç beğenmedim.
Arkada mikrofon var.
Bu biri gerçekten stiline verdim ama seni zaten yıldızımızın barışmadığı ortada.
Çünkü şey biliyor musun, böyle insanlara doğruları söylediğin zaman böyle bir batıyor ya. Ve ben sana 3 puan verdim insan gibi. Ama jürilerimize dedi biliyor musunuz? Haksızlık yere yapılırsa bu puanlar bundan sonra bizden de haksızlığa karşı puanlar düşük dedi. Ve senin bir sonraki zamanki puanını çok merak ediyorum.
Peki, Ülküm tamamla. Ortalamayı alalım bu arada.
Su, çok karmaşık konuşuyorsun gerçekten. Cevap verebilecek pozisyon yaratmıyorsun.
Şöyle, sen mi? Keşke cevap vermesen nefes alsak biraz.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Bu kadar konuşma, ben de hiç konuşmayayım.
3.4 ile seni jürinin karşısına yolluyoruz. Bakalım günün toplamında ne olacak?
Merhaba.
Su, hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim.
Bugün arkadaşlarınla iş çıkışı bir kafeye gidiyorsunuz. Burası şık bir yer mi?
Çok şık bir yer.
Şık bir yer, evet.
Evet, yemeğe gidiyorum oraya.
Ha.
Sonrasında saat 10'a kadar takılacağım. Sonra evime gideceğim.
Tamam, çok şık bir yer için bu kadar kısa bir şort uygun mu sence?
<laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben giyiyorum biliyor musunuz? Ama dikkat ederim tabii ki de.
Tabii giyiyorsun, giyenler oluyor zaten. Amacımız burada zaten bunu konuşmak. Nereye ne giyiyoruzu konuşuyoruz şu an. Sadece ne giyiyoruz değil de nereye ne giyiyoruz. Çok şık dediğinizde, akşam dediğinizde bana biraz daha böyle giyinmenin kodlarının olduğu, bunun hani yazdığınızda bile çıktığı bir tanım geliyor.
Bu çok şık bir akşam yemeği için uygun bir kombin değil.
Dışarısı da oturma yeri var ya hani gündüzleri oturduğunuz. Ha, onu, ha öyle.
Anladım, çok iyi anladım. Evet, yani benim için kısa. Şık da durmuyor çok kısa olduğu için. Bu kombinde bir stil göremedim. Bu hani herkesin çok basit yapabileceği bir kombin. Şimdi bir akşam yemeğine gidiyorum, arkadaşlarımla buluşuyorum. O kadar güzel bir konsept ki. Yani böyle jilet gibi, oha ne giymiş diyeceğimiz bir şey giyebilirsin. Bu o değil, bu çok basit. Bir şey bulamadım yani, bu su değil.
İlk kez 2 aldım.
Evet, çünkü artık ikinci haftamız gerçekten özellikle geçen haftadan devam eden arkadaşlarımızdan bu hafta ben çok daha iyi olmasını bekliyorum.
Tamam, dikkat edeceğim. Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi şort bence çok kısa. Fazla kısa. Tabii ki şort giyebilirsin. Hiç sorun değil. Çünkü kombinin aslında çok güzel. Ama şortu biraz daha uzun olsa hani daha bir klas durabilirdi. Onu demek istiyorum. Kazağını çok beğenmedim. Daha düz bir kazak tercih ederdim. Yani desen olmayan, düz. Yine böyle bir şey ama desen olmayan bir kazak giyebilirdin. Onun dışında ben paltonu, çizmelerini, çorabının rengini, saçını, makyajını, takını çok beğendim. Pek bir sorun göremiyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Yani gündüz de giyebilirdim birazcık daha uzun bir şort olsaydı. Hani gündüz konseptine de uyabilirdi. Çorabın rengini beğendim ben.
Tamam.
Çok güzel. Çünkü çizmelerin uzun, dizüstü. Bence güzel duruyor. Konsept, yani kombinindeki renklerle çok uyumlu olmuş.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İşte kazak ve şortta biraz anlaşabilseydik daha iyi olacaktı tabii ki.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Benim başım ağrıyor. Ne yapacağız?
İlaç vereyim.
Yok.
Şarkı söyleyeyim size.
İşte onu istiyorum.
Dans edeyim, dans edeyim.
Hadi bakalım. O dırdırlardan bitirdiniz beynimi. Yok oldum.
İnanın ben kötü bir şey demedim.
Yok yok.
Tamam, tamam.
Söyle, sen şarkı söyle lütfen.
Yanabiliriz, gülebiliriz, çok acı çekebiliriz, kendimizi bulabiliriz. Şimdi sana bir düzen, bana bir düzen, bize bir düzen, bize bir masal lazım. Tenimi bilen, sesimi duyan, bana bir ömür, yeni bir sen olsun. Olabilir her şey, ya da durabilir her şey. Bizi bizeden ya da bir üzen, bize uyar her şey, hallederiz biz.
Wow.
Evet.
İnanılmaz güzel bir sesin var.
Gerçekten mi ya?
Çok güzel, çok değişik böyle bir ses.
Azıcık kendime geldim. Azıcık.
İyi olun, iyi olun, yine olmasını isterim.
Sen de daha iyi gelsen de daha iyi olurdu.
Olacak. İkincisinde güzel geliyorum inşallah.
Olacaksın. Yorumlar yaptılar arkadaşlar. Zaten ben de sana puan vereceğim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir günün toplamını alalım istersen. Almayalım mı?
Alalım tabii ki.
Alalım. Bir var orada maalesef. Ortalamanı düşürüyor.
11.4 ile günü tamamlıyorsun. Seni yerine alıyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.